Barınma hakkı anayasal bir hak. Herkesin güvenli, sağlam, dayanıklı konutlarda yaşama hakkı var ve bu hakkı konaklılara teslim edeceğiz. Kentsel dönüşümü öncelikle yerinde dönüşüm olarak gerçekleştireceğiz. Hiç kimse mahallesinden uzaklaştırılmayacak. Bulunduğu yerde komşularıyla birlikte bir kentsel dönüşüm, uzlaşı içinde bir kentsel dönüşüm amaçlıyoruz. Öncelik bütün Türkiye'de deprem olmalı aslında. Depreme dayanıklı konutların tasarlanması ülkenin tek gündemi olmalı. Biz bunu ülkede olmasa da Konak'ta mutlaka başaracağız. Gültepe, Beştepeler, Gürçeşme gibi kentsel dönüşümün acil yapılması gereken alanlara hızlıca gireceğiz. Diğer bölgelerde de planlama çalışmalarını hızlıca tamamlayıp kentsel dönüşüm programımıza alacağız. Kentsel dönüşümü sadece bir kent bina dönüşümü olarak değil, aynı zamanda sosyal dönüşüm, ekonomik dönüşüm ve kültürel dönüşüm olarak da destekleyeceğiz. Bu alanlar dönüştüğünde herkesin çok daha mutlu, refah içinde ve ekonomik olarak da daha güçlü olduğu kentsel mekanlar yaratmayı, nitelikli mimarlıklarla donatmayı istiyoruz. Bir oy belediye meclisinde C H P'ye, bir oy Konak'ta C H P'ye, bir oy İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda C H P'ye. Sizlerin oylarıyla, sizlerin bizi desteklemesiyle Konak mutlu olacak.